Bir varmış, bir yokmuş, küçük bir köyde Ela, Can ve Zeynep adında üç küçük çocuk yaşarmış. Bu köy, yeşil tarlalar, renkli çiçekler, şarkı söyleyen kuşlar ve huzur içinde gezen ineklerle doluymuş. Köyde bir okul ve bir kütüphane de varmış. Bir gün, Ela, Can ve Zeynep, köylerinin yakınlarındaki ormanda yürüyüşe çıkmışlar. Yolda giderken, parıldayan bir ışık görmüşler ve merakla bu ışığı takip etmeye başlamışlar. Işık, onları büyülü bir kapıya götürmüş. Kapının üzerinde büyük, altın renkli rakamlarla Sihirli Sayılar Dünyası yazıyormuş. Çocuklar kapıyı açıp içeri girmişler ve kendilerini sihirli bir dünyada bulmuşlar. Sihirli dünyanın ilk durağında, büyük bir ağaçla karşılaşmışlar. Bu ağacın gövdesinde kocaman bir bir rakamı parıldıyormuş. Birin gücü tek başına olmasında yatar. Tıpkı tek bir ağacın ormanı başlatması gibi, demiş. Ela, ağacın altındaki bir elmayı almış ve bu elmanın sihirli olduğunu fark etmiş. Bir elma, sihirli dünyanın ilk gizemini çözmeleri için yeterliymiş. Biraz daha yürüdükten sonra, iki güzel kuğu görmüşler. Bu kuğuların boyunları, gölde bir iki şekli oluşturuyormuş. İki, dostluğun ve işbirliğinin simgesidir. İki kuğu birlikte dans ederken bir bütün oluşturur, demiş. Can, kuğuların yüzdüğü gölden iki küçük taş almış ve taşların sihirli olduğunu fark etmiş. Bu taşlar, sihirli dünyanın ikinci gizemini çözmeleri için onlara yardımcı olacakmış. Çocuklar ilerlerken, üç dağın bir araya gelerek bir üçgen oluşturduğunu görmüşler. Bu üçgenin tam ortasında büyük bir üç rakamı parıldıyormuş. Üç, denge ve eğlencenin sembolüdür. Üçgen, gücünü üç kenarından alır, demiş. Zeynep, dağların arasında üç renkli kelebek bulmuş ve bu kelebeklerin sihirli olduğunu anlamış. Üç kelebek, sihirli dünyanın üçüncü gizemini çözmeleri için onları yönlendirecekmiş. Sihirli dünyanın derinliklerinde, dört farklı elementin bir araya geldiği bir bölgeye varmışlar. Ateş, su, toprak ve hava, burada büyük bir dört rakamı etrafında dans ediyormuş. Dört, doğanın dengesini simgeler. Dört element, dünyanın temel taşlarıdır, demiş. Ela, her elementten bir parça almış ve bunların sihirli olduğunu fark etmiş. Dört element, sihirli dünyanın dördüncü gizemini çözmeleri için gerekliymiş. Son olarak, çocuklar, beş parlak yıldızın gökyüzünde büyük bir beş rakamı oluşturduğunu görmüşler. Beş, yaratıcılık ve maceranın sembolüdür. Beş yıldız, sonsuz olasılıkları temsil eder, demiş. Can, bu yıldızlardan birini yakalamış ve bu yıldızın sihirli olduğunu anlamış. Beş yıldız, sihirli dünyanın beşinci ve son gizemini çözmeleri için onlara rehberlik edecekmiş. Çocuklar, sihirli sayılar dünyasındaki tüm gizemleri çözdükten sonra, ellerindeki sihirli nesnelerle birlikte kapıya geri dönmüşler.
Kapı, sihirli bir şekilde onları köylerine geri götürmüş. Ancak, bu sihirli dünyada öğrendikleri bilgiler, onları büyük bir ikilemde bırakmış. Ela, Can ve Zeynep, köylerine dönüp bu bilgileri arkadaşlarıyla paylaşmak mı yoksa, bu sihirli dünyada kalarak sayılar hakkında daha fazla şey öğrenmek mi istediklerine karar verememişler. Çünkü öğrendikleri her yeni bilgi, onlara yeni kapılar açmış ve her kapının ardında daha fazla gizem olduğunu fark etmişler. Bu ikilemle baş başa kalan çocuklar, köylerine dönüp dönmemek konusunda uzun süre düşünmüşler. Ve böylece bilgi ve merak arasında bir seçim yapmaları gerekmiş. Sonunda çocuklar, bilgi ve merakın sonsuz bir yolculuk olduğunu anlamışlar ve bu yolculuğun köylerinde de devam edebileceğine karar vermişler. Mutlu ve bilgili yaşamışlar ama her zaman akıllarının bir köşesinde sihirli sayılar dünyasının sırları kalmış.